Tuttukları takımın kazanması için totem hangi takımı? Osman hangi takım? Galatasaray. Galatasaray. Cengiz abi?
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Osman Cimbomlu tabii. Cimbom.
Tolga?
Galatasaray, ben de Galatasaray.
Galatasaray. Bengü?
Galatasaraylıyım ben de.
Vay vay vay.
Evet,
Bu arada ben geçen hafta Fenerbahçe kongre üyesi oldum.
Valla.
Öyle bir hayırlı bir iş yaptım yani.
<laughs> Bütün konuklara yönelik bu hayattaki en büyük çılgınlığınız neydi? Hadi bunlar çok uzun sürer bunlar. Hiç kimsenin görmediği bir özellik, telefon numaralarının hızlı aramalarındaki eski şehirlerle ilgili Kubat sesiniz en son izledikleri film, abi reklam arasında tuvalete gidiyor musunuz demişler. Ünlüler böyle şeyler yapmıyor. Onu bir kere daha. Hiçbirimiz ünlü olduktan bir günden bugüne kadar hiçbir zaman.
Osman, sen de yarından itibaren.
Hayranlarıyla yaşadıkları en acayip olay. Çok manyak, acayip bir şey yaşayan var mı hayranıyla?
Yarından itibaren tutacağım.
Çok enteresan bir şey.
<laughs>
<laughs> Hayır abi, enteresan.
Murat.
Bu kadar büyütme, bunlar sabun köpüğü şeyler ya.
Yine Murat'a bakıyoruz arkadaş.
Murat havalara bakmaya başladı. <laughs> Yukarılara bak.
Abi sana yolda ne diye sesleniyorlar? Yolda falan veya kalabalık bir yerde seni görünce hani Murat mı yoksa bir lakap bir şey takıyorlar mı? Şarkı, kasaba falan.
Evet, her şarkı çıktığında, şarkı tuttuğu zaman o şarkının ismiyle mutlaka hitap ediyorlar.
Hitap ediyorlar. Sana var mı arkadaşım hoş geldin? Yok efendim müdür.
Arkadaşım abi, benim 15 yıldır arkadaşım. Arkadaşım, arkadaşım.
Hayır.
9 yaşında arkadaşım diyor. Arkadaşım baksana buraya. Oğlum sen önce bir fermuarını kapa lan. Yani 9 yaşından beri.
Cengiz abi Erdal Bakkal.
Erdal abi diye bağırıyorlar.
Erdal abi. Ya sen ben sana bir şey söyleyeyim. O işi kimse unutmak istemiyor. Sen bir sanatçı olarak tabii ki o işi unutturmak ve üzerine yenilerini koymak istiyorsun haklı olarak ama o işi kimse unutmak istemiyor. Yani yapsana abi onun filmini. Erdal Bakkal filmi yap ya.
Böyle kolay iş değil. Öyle kolay bir iş değil ama.
Vallahi ha.
Yani yapımcı işi, o işi, 7 milyon kişi
Kısmet,
Evet ama
var o işin içinde.
kısmet diyelim.
seyirci hazır yani.
Evet, kısmet diyelim. İnşallah onlar, İnşallah.
Erdal Bakkal maceralarına hazır yani.
Can onlar, can. Çok seviyoruz onları.
İnşallah.
Vallahi sağ olun.
Ben size bir şey izlettireyim. Biz Avustralya'dan geldik yeni. Sydney ile Melbourne'de harika oyunlar oynadık. Yani oradaki Türk seyircilerimize. Ve orada yayınlayacaktım. Yayınlayamadım, burada yayınlayayım. Avustralya danslarına bizim kafaları eklemiş bizim ekip. Haka danslarına. Yani Yeni Zelanda danslarına.
Aa, süper.
Hazırsa bir izleyelim.
Son kez aldı beni benden, sardı kollarına bak. Yarına yine sormaz, çaldı beni benden, soktu duruma bak.
Ya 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 hi hu, ya hi hu, ya hi hu. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim.
Kara gözünde çok şey okudum.
Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.